Ha, evet. Ama ne yaparsan yap, bu tohum şeftali ağacına dönüşecek. Elma ya da portakal isteyebilirsin belki. Ama şeftali olacak.
Ama şeftali Tai Lung'u yenemez ki.
Belki de yener. Eğer ona yol göstermek istersen onu eğitmeli, ona inanmalısın.
Ama nasıl? Nasıl? Yardımına muhtacım usta.
Hayır, sadece inanman lazım. Bana söz ver Şifu. İnanacağına dair söz ver.
Ben deneyeceğim.
İyi. Benim zamanım doldu. Yolculuğuna devam etmelisin. Ama bensiz.
Ne demek bu? Usta, beni bırakamazsınız.
Sadece inan.
Usta!